Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Kazğanlar İletişim'den herkese selamlar. Arkadaşlar, elimde Samsung bir cihaz mevcut ve cihaz Talkback moduna girmiş.
Şarja takarak o şekilde
Gördüğünüz gibi çift elle ancak işlem yapabiliriz. Bu Talkback modunu nasıl devre dışı bırakacağız, size onu göstereceğim.
kendin yapardın. Doğru mu?
Arkadaşlar, yapmanız gereken tek şey ses kısma ve ses susma tuşlarına uzun basıyorsunuz. Bazı modellerde böyle oluyor. Ama bunda olmadığı için çift elle yapacağız. Çift elinize arkadaşlar. Ana menüye giriyoruz. Ayarlara tıklıyoruz. Ara bölümüne geliyoruz. Talk yazıyoruz.
Onu mu? Allah Allah, var mı bak? Sen dedin mi? Dedeni kaçırırım bak. Ya. Herkes öyle diyor mu?
Herkes öyle diyor ama kaçıramıyorlar.
Bak şimdi birazdan silahla bak. Bak silahımı çıkarayım mı? Çıkarayım mı silahımı?
Erişebilir'e giriyoruz arkadaşlar.
İnanmıyor musun?
Erişebilir'e gittikten sonra Talkback gördüğünüz gibi tıklıyoruz buna.
İş gibi değil.
Kapat diyoruz.
Talkback Kapali.
Ve gördüğünüz gibi Talkback modumuz kapandı. Böylelikle bir videonun daha sonuna geldik. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.